Eskisi kadar özlemiyorum seni ve ağlamıyorum olduk olmadık zamanlarda. Adının geçtiği cümlelerde gözlerim dolmuyor. Yokluğunun takvimini tutmuyorum artık. Biraz yorgunum, biraz da kirletti sensizlik beni. Nasıl iyi olunur henüz çözemedim ama iyiyimler yamadım yüzüme. Hafızamı milyon kez zorlamama rağmen yüzünü hatırlayamaman korkutuyor beni. Gel diye beklemiyorum artık. Hatta istemiyorum gelmeni. Benim derdim yeter bana, bana ne? Alıştım mı yokluğuna? Tedirginim aslında. Biraz kırgınım. Tedirginim aslında seni unutuyor olmak, nasıl olduğun konusunda ufacık bir merak yok içimde. Ara sıra geliyorsun aklıma, bana ne diyorum. Vaz mı geçiyorum varlığından? Ya başkasını seversen, inan o zaman seni hayatım boyunca affetmem.